Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Special Forces Group silah oyunu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben eskiden çok oynuyordum yani çok güzel bir oyun. Arkadaşlar video başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Sevinirim yani abone olup like atarsınız. Evet arkadaşlar başlata basalım. Karakter seçme yok muydu ya? Heh, vardı. Benim en sevdiğim karakter şu ve şu. Bir tane daha vardı. Bir de şu arkadaşlar. Ben bunu seçeceğim şu anlık. Evet arkadaşlar görüyorsunuz oyun güzel. Gidiyoruz rakipleri öldürmeye şimdi. Başka bir silah yok muydu ya? Evet gidelim gidelim. Nerede rakipler? Aha bir tanesi orada. Şuradan şöyle çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çekmemi istediğiniz herhangi bir videolar var mı? Aa burada burada burada. Bu bizden mi? Tamam tamam biz kırmızılarmışız. Mavileri öldüreceğiz. Evet aha. Dur bir saniye ben herkesi rakip sanıyorum ama. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Evet. Çıktık abicim. Şöyle de çıkalım. Şuralara doğru geldik. Benimkiler burada göz sabah. Hani ya şu ana kadar bir tane mavi adam bile görmedim ha. Ha tamam şimdi görmeye başladık. Sık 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 sık. Sık sık sık. Bu tur bizim abicim. Bu tur bizim. Sık sık. Orada bir tane daha var. O bizim ya adam mı? Raven'ı öldürelim abicim. Arkadaşlar bu arada ben yani böyle videolar, ben öyle eğlencesine videolar çekiyorum arkadaşlar biliyorsunuz. Evet Raven de öldü. Sen de öl. Tamamdır. Bu tur bizim galiba. 4 kişi öldürdüm. Evet herkesi öldürdük galiba şu an. 5 kişi daha var onlarda. Bir kişimizi öldürdüler. Evet gidelim abicim diye onların da yanına neredeler? Evet. Arkadaşlar sizce siz yani Minecraft videoları çekmemi istiyor musunuz? Eğer çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani ben kararsız kaldım Minecraft videoları çekeyim mi çekmeyeyim mi diye. Evet aga. Son 5 kişi kaldı onlarda. Onları arıyorum şu an. Nerede bunlar ya? Aga, ben niye ikide bir aynı yere geri geliyorum? Tamam şu arkadaşı biz bir takip edelim. Adı neymiş onun? Kobra. Tamam.
Evet. Bu turdan sonra başka bir haritada oynarım. Başka bir karakter. Abi neredeler? Tamam, bizimkiler yine orada. Aa, bir tanesini burada buldum abicim. Buradalar galiba. Şuraya çıkayım da göreyim. Aa, birisi beni öldürdü. Neyse biz bu oyundan çıkalım, haritayı değiştirelim. Harita Winter olsun. Karakterim de şu olsun arkadaşlar, Alpa. Abi bana niye sürekli kötü silahlar? Bana niye kötü silahlar? Bana niye kötü silahlar ya? Bak birisi sıkıyorlar. Kim sıkıyor bana? Bir saniye abicim. Abi beni öldürdüler ya. Bana çok kötü silah vermişlerdi ama. Evet, yeni tur berabere. Haydi abi ya. Heh. Bana bir güzel bir silah verseydin be ya. Buralardan adam çıkıyorlar. Abi bak öldürecek. Nereden sıkıyorsunuz Raşit siz? Abi bir şey demedik, tamam. Acaba bir saniye, birisi bana sıkıyor. Sen oradan bana sıkıyorsun değil mi? Sen bana oradan sıkamazsın ha. Öldürdük. Onlar bizimkiler, tamam. Evet, anti teröristler. Pam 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 pam, biz kazandık. Biz kazandık. Artık yeni bir silah verir inşallah. Evet, niye yeni bir silah vermiyorsun acaba? Şöyle silahlar milahlar. Tamam, şunu alalım. Bu iyi abi, neredeler? Ben gidiyorum şu an. Şöyle gideceğim de bana sıkıyorlar sanki ha. Bizim adamlarımız orada. Ah ah. Yeni tur, teröristler kazansın. Öldük. Öldük. Evet, yine harita değiştirmek istiyorum haritada yani. Bayağıdır girmemişim oyuna. Afganistan. <laughs> Zaten Türkiye bir diye bir harita olsa full şey yani. Şu karakteri seçeceğim ya. Evet, ilk silah bırakın. Ne oluyor reis? Reis ne oluyor? Ben niye öldüm şimdi? Bir şey diyebilir miyim? Ben niye öldüm?
Allah Allah. Ben niye öldüm abi? Bunlar benim düşmanlarım. Tamam, bu sefer hadi bakalım gidelim tekrar. Ha, ben şimdi öğrendim nasıl silahlar alacağımız. Biz parayla bir şeyler satın alacakmışız. Reis girelim biz şu arkadaşlarla gidelim bak. Birileri var mı? Aa, orada birileri var. Reis basın şuraları. Evet, bir kilim olmuş ya. Neyse silahımızı dolduralım. Takım arkadaşlarımızla beraber. Buralarda yoklar. Biz sürü halinde dolaşıyoruz şu an. Sürü halinde. Evet gelin abicim. Reis niye buradasınız? Hadi gelin o zaman gidelim. Ben şu yukarılara falan çıkacağım. Orada varmış demek ki. Bazıları orada var. Evet öldürdüm ben onu. Acı acı dur beni öldürecek. Senin şimdi anan var ya. Abi beni öldürdüler. İntikamlarımı alacaklar mı? Dur bir. İntikamımı alıyorlar. Öcümü alıyorlar orada. Neyse abicim ya. Öcümü aldılar, o bana yeter. Evet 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 evet. Hadi hadi. Yeni tur yeni tur. Birkaç saniye içerisinde reklam gör. Hadi abicim neyse ben. Şimdi gelelim. Buraya gelelim. Buraya. Ben buradan bunu seçeceğim. Param kaldı mı geriye? O zaman bir tane de bakayım şöyle bir tane iki yardım kit alayım. Neyse abicim ya, hadi gidelim o zaman. Şimdi daha dayanıklı bir silah aldım artık. Şimdi gidip onları var ya bir güzel. Neyse abicim onları gelmiyor. Ben buradan mı gideyim? Evet abicim biz niye buralara geldik şimdi? Evet sen öldün. Ah ah ah. Ah abi yine öldük ya. Hadi abi ben silah almayı unuttum. Bak görüyor musun olayı ya? Reis bende silah yok, beni savunun.
Ay orada. Dur bir saniye. Aa girin. Abi mermimi dolduruyordum tam. Daha var mı ya? 3 kişi daha varmış. Orası şey diyeceği. Orası boş. Ne bakıyorum ben? Ben sizi öldürmek istiyorum yeter. Sen acı şunu bir bıçaklayayım ya. Rakiplerden olan silah alayım bari. Oo, çok güzel silah var. Baksanıza silah şekil. AKM. Bir an rakip sandım ya. Evet biz kazandık. Oh yeah. İşte bu. İşte bu adamım. Şimdi gidelim şöyle güzel bir silah alayım. Şu zırhı alayım. Zırhı alayım. Bir tane var çekelim. Yok. Para yetmiyormuş. Şundan alak bari. Neyse. Evet gidelim hadi. Genellikle onlar buralardan falan çıkıyorlar. Ama yok çıkmıyorlarmış. Evet herkesin elinde bir silah var. Abi ne oluyor? Sık sık sık. Öldük ya. Neyse artık. Haritayı bir kere daha değiştirelim. Sonra videoya çıkış verelim. Son haritamızda da birkaç kere oynayalım. Son haritamızda ofis olsun. Ofis. Ofiste de benim oynamak istediğim karakter mesela ya neyse bu olsun ya. Ben bu karakteri oynamak istiyorsam bunu oynayacağım. Evet ofiste. Ben bir saniye, ben az önce düşmanı bir şey yaptım. Düşmanı takım arkadaşım sandım o. Abi ne oluyor? Onların hepsi buradalarmış. Tövbe bismillah, her yerden birisi çıkıyor ya. Mermi doldurarak oradakini de öldürerek beni fark etmiyor şu an o. Sen hayırdır hacı? Fazla hasar da veriyor ya. Tövbe bismillah, hepsi buradaymış.
Daha var mı? 9 tane leşim var birader. Hayırdır? Evet, şöyle arkadaşlar şöyle bir şey aldık. Eyvallah kendisi için. SMG'lerden AKM'yi alacağım. Bugün AKM günümüz acı. Aa bak çıkıyor. Daha var mı? Aa! Aga be, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Sağlıkçılı kalın. Bir de bir abone olup like atmayı unutmayın yani 10 saniyelik iş. Neyse abi. Boşu boşuna yeni tura başladı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.